Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir video ile karşınızdayız. Evet, bugün sizlerle birlikte Superman'le ilgili bir hala, harika bir video yayınlayacağız. Evet, biraz konu kaçırıldı. Her neyse. Evet, bugün sizlerle birlikte en eğlenceli bir görevimiz başlıyor. Hem de nasıl olacak göreceğiz. Evet, Superman kadar zevkli bir video olacak. Evet. O, evet, o zaman şimdi o zaman masamıza oturalım ve başlayalım. Evet, biliyorsunuz ki evet, biliyorsunuz ki Superman'in bizler için yaptığı yıllardır yıllardır küçüklüğümüzde bile hepimizi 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 güldürmüştür. Güldürürken bile düşündürmüştür. Evet, o kadar böyle güçlü bir Superman kıyafetim olsun çok isterdim. Hatta evet. Hatta ana sınıfında bile kostüm partisi olduğu zaman ben kovboyu tercih etmiştim ama yine de işte evet Superman'leri falan biliyorduk. Evet. Evet, evet Superman gibi nasıl oluruz? Bugün sizlerle birlikte bunu anlatmak istiyorum. Öncelikle bu tarz bu tarz videoların devamı için hemen aşağıdan kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bu yüzden sizlere izlediğiniz için çok teşekkür ederim. O zaman eğlenceli şeyler görmek istiyorsanız hat hattımızda kalın. Evet. Aslında bu, bu kalemim olduğu için hadi neyse bir şeyler not almıyoruz bugün. Neyse, bunlara göre geri dönüşme gidiyor bu arada her yırttığım videodaki kağıtlar. Arkadaşlar biliyorsunuz belki kağıt israfı yaptığımı düşünebilirsiniz ama bütün yaptığım bu kağıtlar geri dönüşme gidiyor. Her neyse. Evet, ay ayağa kalkıp gerçekten Superman. Evet, Superman gibi nasıl oluruz? Şimdi sizlerle bunu göstermek istiyorum. Evet, bugün sizlerle bunu, evet, bunlar nasıl olacak? Evet, şimdi şimdi şöyle görelim. Biliyorsunuz ki her zaman Superman gibi bir pe pelerinimizin olmasına gerek yok. Neden? Çünkü her kahraman pelerin takmaz. Evet. Aslında genellikle kahramanların pelerinle tanıtılmalarının ana sebebi şundandır. Böyle daha fazla akıllarda kalsın ve böyle pelerinin caydırıcı bir durum olsun diye. Ama aslında pelerin ondan dolayı dolayı değil. Evet, veya mesela böyle süper kahramanların ya süper kahramanların ger gerçekten farklı farklı konular hakkında bir bilgi vermesi bizler için daha çabuk ve daha hızlı bir daha hızlı bir müjdesini vermesinin kabulüdür. Evet, ve bundan dolayı da ve bundan dolayı ötürü de artık sizlere nasıl nasıl bir şekilde video yayınlayacağımızı işte kendiniz göreceksiniz. Evet, ve bundan dolayı da artık bizlerin ne kadar rahat ve sosyal olduğunu görüyoruz. Evet. Evet, öncelikle süper kahramanların mesela böyle kötüler biliyorsunuz mor renklidir. Evet, biliyorsunuz mesela Kaptan Amerika Kaptan Amerika'nın düşmanı Red Skull. Yani kırmızı kafa olarak da biliniyor. Evet, onların mesela böyle mesela böyle mor vücutları vardır. Evet, veya işte şey filan mesela Ben ten'deki şey filan onun gibi. Evet, genellikle kahramanların böyle mor mor renkteki olan maddeleri çok yaygındır ve bundan dolayı da bizler için çok harika önem taşır. Evet. Benim kırmızı pelerinim yok ama kırmızı kulaklık var. Evet. Kahraman gibi bakın. Aynen. Evet. Süper kahraman olsaydım nasıl olurdu ya? Ben hep merak ediyorum bunu. Evet. Evet, süper, evet. Gerçekten süper kahramanlar gibi olabilmek hiçbir zaman hiçbir zaman kolay değil ve asla da olmayacak da. Bundan dolayı sizlere artık bunları göstermek istiyorum ve ne kadar değerli olduğunu bile anlayabiliyorsunuz. Bakın. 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 Oh, gözüm. Gözüme geldi. Her neyse, evet, burayı görüyorsunuzdur. Bunları şimdi açsam mı? Bakın açmam biraz uzun süre alabilir ama. Bakın mesela, bakın. Bu benim dişime fazla sığmaz. Sığmaz bakın, çünkü zaten iki tane şey var. Özellik. Evet ve bundan dolayı da artık ve bundan dolayı da artık nasıl bir tepki vereceğinizi hepinizden merak ederim. Bakın. Evet bakın. Aha, burnum. Burnum acıdı, her neyse. Kısacası yani görmüşsünüzdür. Evet, buradaki bu kırmızı pelerinleri. Evet, o zaman o zaman şimdi sizlerle evet. Evet, kahraman, kahraman ip atlaması yapıyoruz ve uzun bir süre evet iplerinize bağlayın. Evet. üç, iki, bir. Hop bakın. Bakın. Hop. Oba. Ay be, ya da ben bundan vazgeçtim. Çünkü kopma riski, kopma olasılığımız çok yüksek. Ondan ondan dolayı sizler için bunları yayınlamamam çok daha doğru ve daha iyi. Evet. Bunları da fazla pek kafa, kafamızı yormayalım çünkü gayet yorucu ve güçlü bir şeyimiz olacak. Evet. Hem evet ve bir de ayrıca Superman'in korktuğu bir şey de var. Nedir bu? Tabii ki de tabii ki de kriptonik taş. Evet, biliyorsunuz Superman, süper kahramanları bunu böyle görünce bir taştan korkup çekiliyorlar. Çünkü onların radyasyona maruz kalmamaları gerekiyor. Zaten süper güçler de bir nevi radyasyondan oluşur. Öyle değil mi? Evet, ondan dolayı da bakın. Şey var, bu çok eski bir kalem. Bakın. Hatta füze gibi. üç gibi atıyoruz. Oo evet, gerçekten bayağı yorucu. <laughs> Neyse, evdekiler kızar. Fazla bir şey dokunmuyoruz. Evet ve bundan dolayı da artık ne kadar ne kadar eğlenceli olduğumuzu da görüyorsunuz. Evet, süper kahramanlar bunlarla uğraşırlar. Acaba daha fazla uğraşmasalar mıymış? Hiç bilmiyorum. Hiç zannetmem ve ne olacağını da bilmem. Bilmemek, bilmemek, evet, bilmemek ayıp değildir. Evet, arkadaşlar ne demişler? Bilmemek ayıp değildir. Bilemediğin, bilemediğiniz şeyi zorla insanlara uygulamak ayıptır. Ondan dolayı evet, onları göstermiş oluruz. Bakın, pastel boyaların kuru mavi taşı gelmiş buraya atılmış.
Oha, blokladım. Evet, gerçekten çok güzel ve bunlardan dolayı da sizlerle eğlenceli bir şekilde uğraşıyoruz. Bundan dolayı artık ne kadar yorucu olsa bile süper kahramanlığı size en, en iyi şekilde tanıtırım. Biraz ayağımda da oturmam gerek. Evet, süper kahramancılık biraz zor olsa bile evet, bence bizler için çok iyi oluyor. Evet, mesela siz kahraman olsanız küçüklüğünüzde en sevdiğiniz kahraman neydi? Bunu hadi yorumlara yazın. Yorumlarınıza kalp bırakacağım. Bunları da biliyorsanız evet bakın. Aslında Türk süper kahraman eskiden mesela Kara, Kara Murat diye bir sayılar varmış. Annelerin zamanında falan. Onlar bile olduğu zaman bunlar ünlü. Ee, aman zaman hiç geçmek bilmiyor ya. Öyle diyeyim, her neyse boş verin. Üzümünüzü yiyin, bağını hesaplamayın. O bağını sonra ben değiştirdim. Evet, ön, evet ve evet. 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 Ve artık geçiyoruz üçüncü kuralımıza. Üçüncü kuralımız ne olabilir? Evet, bu kurallar bize gerçekten yorucu gelir. Çünkü bunların ana sebebi de var. Bizler için ne kadar klasik veya değişik olduğunu en iyi yollardan ana sürümüyle getiriyor. Bakın mesela süper kahramanlığın diğer şeyi mesela hipnotize olabilmek. Bakın. <laughs> İnsanları hipnotize edebilsem keşke. Evet, bu süper gücü isteyenler kanalıma abone olsun. Evet. Buldum, evet, bu kanalıma abone olan inşallah herkes hayatının kahramanı olur. Küçük bir kahraman. Kaslarımız kadar. Benim kaslarım fazla çekici değil ama bunları da sizlere gösteririm. Artık bunlardan dolayı benim ne kadar değişik olduğumu da görüyorsunuz. Ay, çok bayağı bir yorucu ve ne kadar da ilginç çekici ol-, ilgi çekici olduğunu görüyorsunuz işte. Bundan dolayı artık gerçekten bana evet, evet, bana çok bayat, baygın olduğunu düşündürüyor. Evet, bundan dolayı da evet, sizlere onları göstermem gerek. Gösterdi, gösterdiğim andan itibaren artık nelerin hayatınızda değişmesi gerektiğini hepiniz anlarsınız ve bunların da mantığını kavrayıp hem de çözmüş oluruz. Evet, kahramanlar, kahramanlar gibi olduk. Evet ve bundan dolayı da benim için, benim için evimde değerli bunlar. Evet. Evet, evet, süper kahraman olmanın nasıl yolları var? Bunları anlattım sizlere. Ee, ve bundan dolayı artık ne kadar sevdiğimizi görürüz. Bakın. Tırnak kahramanı, değil mi? Hani mesela Spiderman var ya, Spiderman, Spiderman. Adama soruyorlar Batman mi Spiderman mi? Adam cevap veriyor röportajda Spiderman.
Evet, o videoyu da izlediyseniz abone olun. Neyse her neyse bunları da biliyoruz ama evet, benim konuşmamı çekici bulanlar yoktur. Biliyorum sohbet etmek sıkıcı diyor, diyorlar bazı arkadaşlar ama yine de yine de ben işte sizlere açık açıklamayı, detay detay yapmayı sizlere seviyorum. Öyle değil mi? Evet. Detaylarımızı bulmak ay, detaylarımızı bulmak ayıp değildir. Bakın. Aha bakın. Aha aynayla bakın. Bununla bile bir süper güç olabiliyoruz yalnız ha. Işık süper gücü oldum mesela, evet. Başka mesela arkadaşlar Venom gibi bir zehirli madde olmak ister miydiniz? Evet, Venom hani Spider-Man'in büyük düşmanı. Hani böyle şey bunun gibi, evet. Buldum. Artık şimdi videonun en eğlenceli yanına geçtik. Hmm, peki. Hmm. Ya siz aslında benim Venom'a dönüşebilecek bir aletim olduğu söyleseydim. Evet, bunları da göstereceğiz. Bakın. Venom'a dönüşebilmesek de evet, siyah olan zehir yok ama siyah olan kolonya var. Üf. Çok kötü ya. Hemen sakın bunu evde denemeyin. Çünkü çok kötü. Her neyse, evet. Evet, benim videolarımı güzel buluyor olabilirsiniz. Ne kadar kalite, kaliteli olduğunu da düşünüyorsunuzdur belki ama en, en, iyi, en iyisi ben en iyisi ben evet kendimi kendimi övmektense herkese yeteneklerimi sunuyorum. Bundan dolayı da sizlere her şeyi gösteriyorum. Evet. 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 Ve şimdi geldik ve şimdi geldik önemli yerimize. Tabii ki de bu nedir bu? Parmakla gösterdim. Çünkü bir silgi. Evet, bu silgimiz, evet, silgi döndürmeci bir yetenektir. Bakın durdu. Evet, böyle yukarı aşağı olunca aklımıza bir sürü şey gelir. Bakın. Hop, evet. Arkadaşlar acaba siz hokkabazlık yapabilir miyim sizce? Bakın mesela hokkabazlık şunlardan meydana gelir. Ha bakın. Mesela bu kağıda şey yapayım ben şimdi. Hop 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 bir filan, onlar bayağı bir yorucu. Bakın üç iki bir. Hop. Hop. Hop hop. Döküldü ya. Evet, süper kahraman olmanın da bir yollarını görmüş olduk. Üf, bana katılan yok mu ki? Evet. Arkadaşlar ben iyi, iyi bir süper kahraman iyi bir süper kahraman olmak isterim. Aha buldum. Belki de şey olabiliriz. Para kahramanı. Evet. Ben ne kahramanı olabilirim? Onu düşündüm. Evet. Benden hangi süper kahraman olurdu arkadaşlar? Bunu düşündünüz mü? Eğer bunu düşünüyorsanız Lütfen bana yorumlarınızda belirtin. Çünkü çok merak ediyorum. Nasıl kahraman olurum, ne olurum, ne ederiz? Neleri buluruz asıl, neleri buluruz? Bunlar için evet, bunların tavsiyesini sizden almam çok önemli. Evet. Evet. Eğer sizden tavsiye alayım ki, evet, sizden tavsiye alayım ki, evet, evet size de yetenekleri. Uh. Evet. Bunları gördük. Ha beni bu arada. Evet, ka- bu arada kahramanların abone olması da çok önemli. Bakın. Mesela bulun. Süper tornavida adam. Evet, tornavida adam olmak bir iyi bir fikirdi. Bakın mesela. Heh, bakın. Tornavida adam. Duduf duf duduf. Duduf duf duduf. Duy ruy ru du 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 duf. Tut, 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 tut. Benim için çok güzel bir fikir bu. Bakın. Hem tornavida hem mikrofon adam olsak daha çekici hale gelirdi. Ah, kahraman olmak hepimizin düşlerinde var. Ama bir gün inşallah onlar gerçekleşir. Ben de gerçekleşmesini çok isterdim ama bilin bakalım. Artık sonra yapamıyorum, bilmem. Evet. Evet. Neyse, neyse çocuklar. Evet, bugünkü konumuzu da bu şekilde belirlemiş olduk. Evet, inşallah siz de beğenmişsinizdir konumu. Evet, konularımızın da ne kadar ilginç olduğunu gördük. Evet, bugün süper kahramanlar hakkında, bir kahraman nasıl olur bunun hakkında konuştum. Evet, bundan dolayı da bakın belki, evet kim bilir belki istesiniz tarak kahramanı, belki mikrofon kahramanı, belki tamirciliğin kahramanı, bir sürü şey olursunuz. Evet. Evet, bir gün iyi bir kahraman olursunuz ve belki sizin de Marvel gibi, D C gibi bir sinema filminiz olur. Hmm, nasıl ama? Belki bir filminiz olur ha. Belki bunlara bakarız. Her neyse, evet sizlerden de bugün bunları yükledim. O zaman izlediğiniz, izlediğiniz için sağ olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.